İzliyorum. Hem yayında da izlemek güzel oldu. Hep beraber izleriz. Ay. Ama benim ikinciyi izledim. Biraz kendi yerlerime baktım. O yüzden biri izleyeyim. Ama ikinciye de bakarım. Na küstün mü, unuttun mu beni? Sesi geliyordur galiba. Bak gene. Arkadaşım eşek. Heh, tamam.
Yak yak onu, biz kaçalım hadi. Ananı s-
Ya işte öyle olursun.
Oğlum yanından geçeyim dedim, tuttu kadın ya.
İşte bu yüzden korku oyunlarını sevmiyorum.
Gelme ya.
Ya! Amına koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya.
Babamızın bize devrettiği bir restoran var. Ee, şimdi ekip arkadaşlarımla birlikte
Bir dakika, hatta şunu da söyleyeyim. Sırf e, şu duruma düşmemek için sadece Yuumi oynuyorum. Sadece şu duruma düşmemek için Yuumi oynuyorum. Biliyorum çünkü ben eğer hani böyle farklı bir şey oynarsam, hani böyle bir kasmam gereken bir şey oynarsam ben sinirden bu ekranı da parçalarım. Biliyorum. O yüzden sadece Yuumi oynuyorum. Şu an daha güzel.
Amına koyacağım ya.
Şu an benim
Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya.
Evet.
Babamızın bize devrettiği bir restoran var. Ee, şimdi ekip arkadaşlarımla birlikte tabii ki bu restoranı ne yapacağız? Çevirip döndürüp müşterilerimize, işte gelen misafirlerimize yemek sunmaya çalışacağız.
Ne, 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 ne?
Evet, yemek sunacaksın.
Çevirip döndürüp müşterilerime sokacağım.
Ne?
Terbiyesiz adam ya.
Ben şöyle anlamasını tam, tahmin edebiliyorum yani. Bunu, bunu bekliyorsun yani. Yani tam bunu diyecek adam.
Ege,
Şimdi bunu, şimdi bunu güzel bir yere koyacağız.
Terbiyesiz dayı.
Şunu güzel bir yere koyacağız, tamam mı?
Hı.
Ne sana mı koyacağız?
Ya terbiyesiz adam, bir rahat dur. <laughs> Söveceğim.
Batu geri.
Kadınlar oyun oynamasın diyor. Kadından az vuruyor. Ben böyle şey görmedim yani. Oha yani.
Gayet doğru racon. Gayet doğru racon.
Oo.
Olmadı bak.
Arda yakışmadı Arda.
Tüm maçların ortalamasını alalım ortaya o zaman.
Aa, yakışmadı Arda.
Alalım. Alalım lan. Batım değilim. Senden çok vurduğumu iddia etmiyorum ama.
Ama sen bir- Sen, sen, sen bir seksen kilo altında kalırsın.
Oha!
Çok güzel vurdu.
Bak Buse. Oy. That's my girl.
Ben de böyle oynamak istiyorum.
Otur otur.
Ben böyle oynamıyorum ama. Benim adama dönmem. Adam bana böyle iki saat bakıyor, izliyor beni, böyle doğal ortamımı böyle bir keşfediyor. Bakıyor işte diyor, ha bunu yapıyor, şunu yapıyor, böyle inceliyor benim bütün huylarımı. Sonra adam beni vuruyor. Ben de direkt vuramıyorum insanlara.
Neyle neyle?
Gelmiyor yanıma herhalde. Geliyor, geliyor, geliyor. Almadı beni, almadı beni yine. Alamadı yine.
Alamadı seni.
Alamadı beni yine.
Zaman kazanıyoruz.
Geliyor, sıçtık.
Renklen.
Evet. Ee, özür dilerim. Özür dilerim Batuhan abi. Burada durdurduğum için özür dilerim. Ama şey diyecektim. <laughs> Gülmüyorum, gülmüyorum lütfen asla. Ama şey diyecektim. Devour ben de oynarken gözleri kırmızı olunca hani o ışığın etki etmediğini bilmiyordum. Yani çok normal bir tepki. İlk defa kırmızı gözle karşılaşmak çok normal bir tepki ama <laughs> ışık, ışık sağdan azıcık çok hafif vuruyor böyle <laughs> sonra gölgede kalmış.
Gecelerimiz sevmeyi biz beceremedik, aşkın solmasın.
Karardı. Adam hayatı karardı. Adamın hayatı bak kapkara oldu, sadece kulaklıkları parlıyor. Başka bir şey parlamıyor.
Hiç neşeli yüzü. Gel hadi şerefine içelim bu aşkı.
E siz neredesiniz?
Biz orta kattayız. Burada yok.
Bırak ayrı oyna keçi adam.
Işık yetmedi artık yani maalesef. Yapabileceğim bir şey yok buna.
Öldün mü?
Öldüm tabii canım, yukarı çıkamıyor.
Bodrum'a çık.
Biri geminin dışında kalmış.
Şu oyunun, şu oyunu çekmek istiyorum ben de. Şu oyunun bir yayınını yapmak istiyorum. Ve şu o kadar eğlenceli bir oyun ki. Özellikle modlarla o kadar güzel oluyor ki. İlk başta hiç kendi başıma gidemiyordum. Full sevgilimin arkasından gidiyordum. Şimdi diyorum ki korkanın çocuğu olmaz diyorum, önden gidiyorum. Ama aşırı kaliteli bir oyun. Bir ara bunun da yayınını yapmayı planlıyorum, söyleyeyim. Devam.
Arılar yemiyor mu onu?
Şu kapıyı aç.
Arılar girecek ki içeri.
Kör beni nasıl görmedi?
Kanka ilk defa oynamıyor, unutuyorum.
Hmm.
Ya mermim bitti.
Ya.
Mermim bitti.
Ağlama lan.
Kanka kameramı kırdı ya. Lan bana pikledi geri zekalı.
E burası bizim geldiğimiz yermiş.
Burası geldiğimiz yer, gel gel.
Bu hangi oyun? Ay.
Kim götümü elledi benim?
Hangi oyun bu?
Ne oldu?
O ne?
Kaç. Bana vurdu.
Bir dakika. Hangi oyun bu? Oynamayacağım ama soruyorum.
Kaç.
Merak ettim.
Bana vurdu.
Sus! Sus!
Benim normal aim. Cidden benim normal aim yani. Ya bak. Benim en iyi günüm. Benim en iyi günüm yani. Ben, ben bundan iyisini görmedim.
Sus! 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 Sus!
Ar arkada yoruyor yazık oldu da.
yüz yirmi vurdum yoruyor.
Hani bala git diyor ya.
Bak et bozuluyor.
Dayı sana harbiden söverim bak. İki dakika bir koyayım şunu bir bekle.
Bak dayı, zengin pezevenklere benziyorsun. Parası olmayıp da böyle giyinip gelip Starbucks'tan kahve içenlere benziyorsun.
Şimdi-
Zengin pezevenk dayı.
Ege,
Abi bıraksana eti ya.
Ne lan? Nerede lan?
Ha?
Öldü bu.
Demin altıymış. Fark etmedim.
Ben de ilk önce fark etmedim.
Ananı avradını.
Bu arada sadece tek bir şey söyleyeceğim. Kız çok güzelmiş. Cidden kız çok güzelmiş. Maşallah. Ben sö- söyleyeyim dedim, çok güzelmiş. Cidden çok güzelmiş.
on B on B. Tamam tamam hatırladım.
Benim kocam var. Lütfen. Ama maşallah. Allah sahibiyle başlasın.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Korktum ya.
Yine durduruyorum.
Bu yayını açarsam büyük ihtimalle bana söveceksiniz. C S yayını açarsam bana söveceksiniz. Hani belli mapler dışında hiçbir şey bilmiyorum. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Sesim de sıfır. Kulaklığım da berbat. Hani kulak ses kasamıyorum da. Adamları koklayarak buluyorum. Ee, sevgilim yüzünden başladım. O bayağı seviyor C S'yi hani. Ama yani, giriyorum oyuna, oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Öldüremiyorum. Bazen iki vurduğum bile oluyor. Bak iki vurduğum bile oluyor. Bana sevgilim ne dedi biliyor musunuz? Sen dedi C S'yi dedi Valorant'tan daha iyi oynuyorsun dedi bana. Ya ben bu oyunda hep iki vuruyorum. Hep değil de işte arada iki vuruyorum. Dust iki biliyorum ben. Dust iki biliyorum. Inferno biliyorum. Mirage biliyorum. Ee, şey Anu- Anubis, Anubis biliyorum. Ee, ee, Nuke biliyorum. Ee, bir tane daha var. Overpass mi ne onu biliyorum. O kadar.
Beni niye öldürüyorsun lan Buse?
Gitti.
Kanka adam gaza gel. Buse mi öldürdü?
Buse öldürdü beni.
Böyle bir şey bana da olmuştu ama. Benim bazen böyle şanslı hani e, H S atma huyum var. İşte sevgilimle oynuyoruz. Ee, oradan çıkarken aniden çıktı. Ben de dalmışım. Bir anda çıkınca bir anda döndüm çocuğa, şansı H S attım, çocuk öldü. Bir de taradım yani. Sonra ölünce fark ettim o olduğunu. Oluyor bu bazen böyle da- dal, daldığında oluyor yani. Kendi adamına bile güvenmiyorsun bu oyunda.
Çok gaza gel.
<laughs>
Ben neyin gaza geldim?
Ben de ben senin oradan çıkacağım.
Ee, Egeciğim anlıyorum kardeşim. Bunu Yasemin de söylemişti. En son denediğinde bir şeyler oldu böyle.
Aa! Ben asla böyle yüz hareketi yapmayacağım. Ben hiçbir yayınımda böyle yüz hareketi yapmayacağım. Aa! Aa! Bana da böyle bir edit falan yaparsınız, dayanamam.
Bir şeyler oldu böyle.
Kafama vur, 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 ölüyorum. Kafama vur. Kürek yok mu? Kafama vurun, kafama vur. Eda, Eda kafama vur. Eda. Ah.
Neyle vuracağım kafana?
Bilmiyorum, vurun işte. Geber. E
<gasps>
Ciddi ciddi böcekten kurtulma duymadım duymadım geri al, alayım hadi. Bunu mu? Bunu mu?
Ee, Egeciğim anlıyorum kardeşim. Bunu Yasemin de söylemişti. En son derecede
Nerede? Ne nasıl yavaşlatılıyordu? Şimdi
Ee, Ege, e, bir şey
daha da en yavaş hali olmuyormuş. Dur bakayım. Biraz daha şöyle yapsam olur mu?
oldu böyle. Söylemişti. En son derecede
Ama bir şey diyeceğim ya. <laughs> Ne demek çok çok kaldık burada, tamam mı? Ay,
bir şeyler oldu böyle.
Çok iyi. Ben de böyle bir duruma düşeceğim bu arada. Bana da aynısını yapacaksınız. Hiç ayıp demeyin.
Kafama vur, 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 ölüyorum. Kafama vur. Kürek yok mu? Kafama vurun, kafama vur. Eda, Eda.
Yok, gideceğini biliyorum. Şimdi
Kafama vur.
Gelelim eğlenceli kısma. Tamam.
Eda. Ah.
Neyle vuracağım kafana?
Bilmiyorum, vurun işte. Geber. Et.
Ananı götünden.
Abi şaka mısınız ya?
Mimik vardı. Bracken vardı. Zıplayan o böcek vardı. E, kurtulma imkanı yoktu yani. Hadi dedim Braken'e bakarken Mimik'ten kaçması lazım. E böceği de öldürmeleri lazım.
İzle, izle onu. Gel dostum gel.
Helal, helal.
Nasıl koyduk? Herkese benden çay.
Gel dedim, gel dedim. Gel abi.
Abi yemeğe yaktım.
Tamam bir şey olmaz, al al.
Ay.
O kafayı bir daha göster de kafanı.
Kanka.
Kanka susturuyordu uşak nasıl çeksin?
Of bir LOL videosu daha.
Ya amına koyayım ya, şaka gibi.
Nasıl kaldın orada?
Bak deminden şimdiye geldim.
Hiçliğe, bir dakika, hiçliğe flash mı attı?
Ya da atamadım. Atamadı. Duvarın arkasına atamadı, değil mi?
Amına koyayım ya. Şaka gibi.
Nasıl kaldın orada?
Evet, duvarın arkasına atamadı.
Deminden şimdiye geldim.
Ben oynuyor muyum? Sadece Yuumi oynuyorum. Ablacığım. Benim tek vasfım Yuumi olmak. Evet biliyorum. Görkem, Görkem'in yanında duruyorum sadece. E basıyorum, Q atıyorum falan. Bazen şey oluyor. Oğlum sapa. Bazen çok nazik oluyor. Diyor ki tamam aşkım diyor. Hasar kasabilirsin diyor. Ben de Q atıyorum falan. Azıcık eğleniyorum orada. Görkem A D C sevmiyor. Jungle seviyor. Ya jungle oynuyor genelde. Şey oluyor genelde işte e, ben A D C'de kalıyorum. O kasılıyor kasılıyor falan. Son oyunda işte ona giriyor. Oradan dönmek için sabırla duruyor. A D C mi? Ha Görkem? Ha. Evet. Ama bak. Jungle kral abi. Ama bak dinle beni. Adamın e, mesela hasar falan bir şey gelirken işte A D C'nin içinden çıkıp hasar tanklamayı da yapabiliyorum lütfen. Tek tek skillim o. Onu da beceremiyorum. Yine de A D C ölüyor. Lütfen, lütfen. Hı. Top main'sin. Bunu on yıllardan birisi yapamıyor. Sadece ona çalıştım. Şey değil mi? Böyle gurur duyuyorum. Bir anda şey yapıyorum. Beni kimse yenemez falan. Böyle ölecek değil mi? Ölecek. Öldü.
Çık bunun üstüne.
Ama siz tek tek öldünüz orada.
Üstüne çık üstüne. Ne, ne yapıyorsun?
Tek tek
Sage ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
A D yaparken one tap atıyor. Mesela.
Adam üstüne çıktı.
Ya gerizekalı mısın?
Hop.
Yani anladın mı?
Ne yapıyorsun?
İşte olay bu. Sadece hani şey yapsa tamam.
Merhabalar.
Lan kankam orayı çektim.
Neredeymiş?
Valorant bir korku oyunu. İlk kırkta falandım T R'de. Charles ve Darius Nar. Nar çok tatlı bir çar. Ha, büyüyünce çok çirkin oluyor.
Affet beni akşamüstü gölgen uzarken, sabaha kalmadan affettim ayrıldık derken.
Kızın sesi güzelmiş.
Çünkü sen tüm
Batuhan abi büyük ihtimalle beni haşlayacak. Şey, <laughs> sürekli durdururum ya tek bir yerde.